Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün bilmece Evet, bilmece challenge yapalım mı?
Havuz videosu çekeceğiz. Evet.
Evet.
Hadi bakalım, hazır mısınız bilmecelere?
Evet.
Evet.
Bilemeyen ne yapıyoruz ceza?
Havuza atlıyoruz.
Bilemiyor, havuzdan ortadan on tur atacağız.
Tamam, bileme.
Hayır, hayır. on beş saniye havuzun altında duracak.
Yok.
on beş saniye çok fazla. ona kadar sayacağız. Tamam mı?
Yavaştan.
Hadi başlıyoruz.
On.
Zıp zıp zıplıyor, yuvarlanınca durmuyor.
Tavşan.
Değil.
Top.
Top, bravo Mira bildi. Meri atlıyorsun. Hadi bakalım. Evet, Meri'den bir atlayış geliyor. Aa, bir, iki, dalıyorsun, dalıyorsun, devam. <laughs>
Dalıyor.
Neyse saymayalım. Tamam, güzeldi bu atlayış.
Ya bu nasıl beş ya?
Tamam, kabul ediyoruz. Hadi bakalım. İkinciye geçeyim mi? Mira çok başarılı.
Evet. Evet.
Mira çok başarılı. Şişirince balon olur, basarsın dert olur.
Su balonu.
Su balonu.
Yok değil, hayır. Dur bak bitireyim. İlk tattığında, tattığında diyor bak, tadılabilir bir şey. Hoştur, sonrası boştur. Böyle bir şey tadıyorsun, şişiriyor, balon oluyor. Yere düşüyorsun, ayağına basıyor, yapışıyor. Nasıl, ne bu?
Sakız.
Evet, yine Mira bildi.
Hayır.
<laughs> Meri, şöyle ortadan güzel bir atlayış yap bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Evet. Evet, Meri yine havuzu boyladı. Evet. <laughs> Mira da seviniyor. Mira ikide iki gidiyorsun. Çok başarılı. Bravo.
Evet, ben de kardeşime inanıyorum.
Şimdi
Umarım o, umarım o da bu, bu bilir bir tane.
ay benim güzel kızım çok iyi niyetlidir. Hadi Meri, bu sefer sana güveniyoruz. Tamam mı? Bileceksin bu sefer. Bu Mira'yı da bir havuza yollayalım.
Ben.
Evet, hazır mısınız? Son soru geliyor.
Evet.
Evet.
Yeni geldim tatilden, doyamadım tadından. Ferahlattı girince, ıslattı kuruyunca.
Deniz.
Evet, şu anda havuz videosuna uygun bir e, bilmece geldi ve Deniz'i bildi. Evet, bu sefer Mira atlıyor.
Atla.
Atlıyor Mira. Atla. <laughs> Evet, çok güzel bir atlayış gördük Mira'dan. Evet.
Şimdi ne challenge var?
Challenge bitti. Hadi sen de atla bakalım şimdi. Hadi hoşça kalın yapalım mı? Bugünkü challenge'ımız bu kadar.
Biraz, biraz daha.
Biraz daha sonra başka bir şey yaparız. Hadi. Hoşça kalın.
Hayır.
Hayır.
Hoşça kalın.
Ama anne bu çok kısa oldu. Hoşçakalın.
Tamam, yine çekeriz anneciğim.